Selam arkadaşlar, ben Soy ve bugün tekrardan ikinci soru cevabı çekiyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü şöyle bir durum var ki kanalımı, videolarımı izleyip abone olan kullanıcıların sayısı 50'nin üstünde. Hepinize çok teşekkür ederim ama izleyip abone olmayanların sayısı 40'larda arkadaşlar. O 40'ların içindeyseniz eğer lütfen sizler de abone olarak bizim ailemize katılabilirsiniz. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, yeah, Hugh Hefner, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип.
Evet arkadaşlar, bugün ayrıca yanımda bana yardım etmesi için Batın'ı aldım ayrıca.
Tamam kanka, bir de sana. Ha,
Hoş geldin Batın.
evet. Hoş buldum.
Bir şey diyordun, sana söyle.
Ha. Ne diyecektim lan? <laughs> Ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Neyse. Kankam o zaman ilk sorumuzda başlayalım. İlk soruyu okur musun?
Kararsız Gamer. Tam var mı?
Halam var mı? Evet var kankam. Yani evet bazı <laughs> insanların olmayabiliyor tabii bazı nedenlerle ama halam var evet. Çok alakasız bir soru ama olsun, yine de seni kıracak halim yok. Bu arada soruları çok arka arkaya okumak istemiyorum çünkü video çıkmalı. Ben bundan para kazanıyorum diyemeyeceğim. Para kazanmıyorum.
<laughs>
Ama uzun video olsun istiyorum bir yandan.
İnşallah kazan.
Yalan yok.
İnşallah.
Yani inşallah kazanacağız yakın zamanda. Hop. Kankamız bir buraya gelsin. Bu arada daha çok böyle Batın'ı yanıma alıp onu amele gibi kullanmamı istiyorsanız da tekrardan videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Batın çok meraklı bu tür işlere, böyle al beni yanına kullan beni diyor. Ben de diyorum ki her zaman kardeşim kullanmayı açığız diyorum. O da hemen yanıma geliyor. Ben onu bir kutsuyorum ilk başta, sonra video çekiyoruz falan filan. Gel kısaca anlayacağınız kadarıyla Batın'a daha çok video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. İlk Skywars elim olduğu için bu arada sabah kalktım, ödev yaptım, şu an videoyu çekiyorum.
Şey, hatırladın mı? GTA'da sen geçen speedrunner yapıyordun. Orada İsa Musa sen beni kutsa diye arabayla vuruyordun.
He, aynen.
Hı.
Aynen. Kankam o zaman ikinci sorumuza geçelim istersen. Yavaş yavaş.
Tamam. Soru olarak nerede oturuyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Kankam nerede oturuyorum? Ben Ankara'da oturuyorum kankam. Çok da detaya...
Bir de şey yazmış.
Ney?
Tam adres belki büyüyünce basarım. Şaka şaka yazmış.
Kardeşim gel bas istiyorsan, Ankara'da oturuyorum. Artık o yerimi bul.
Acaba ne sordu? Gerçekten bakmadım bu arada. Direkt Batın'a söyledim bakması için. Kankam o zaman <laughs> Batın diyorum. Baki abinin ilk sorusunu alalım.
Beni seviyor mu? Bir de emoji yapmış.
Uuu, ha tamam.
Aynen.
Abim seni o kadar seviyorum ki anlatacak daha kelime bulunamadı. Bu yüzden sana zaten geldiğin anda direkt admin verdim. Yani artık sen oradan anla. O zaman ikinci sorumuza geçelim kankam. İkinci son soru sanırım.
Tüm dünya ve alemin merak ettiği o soru.
Tamam.
Kaç santim?
Drop it.
Abi umarım boyumu sormuşsundur.